Arkadaşlar yine tekrardan ben bayağıdır video atmıyordum. Ee, çünkü bir sürü şeyle uğraştım arkadaşlar ya. Bayağıdır bir sürü şeyle uğraştım. Bu arada skin pack'im nasıl? Bir sürü skin pack'im var. Şöyle göstereyim size. Bunu arkadaşlar Madro abi yaptı. Madro on beş kırk beş belki tanırsınız. Videolarını ben çok izliyorum. Ben takipçisiyim ben onun. Takip ediyorum onu. Neyse arkadaşlar, video çekmemin amacı şey, e, konsey kuruyorum arkadaşlar. Konsey kalesi yapacağım. Hatta buraya da portal yaptım. Ama ende yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Ende yapıyorum. Evet, evet. Arkadaşlar bir de kodu vereceğim size. Çok iyi kodlarım var. Bir girelim. Ee, arkadaşlar bir dakika, skinini değiştireyim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Skin pack'im güzel mi? Bir dakika. Şöyle. Size daha iyi göstermek için bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bunu kaleyi tam iyi yapamadım. Ama düzelteceğim, hiç merak etmeyin. Bir dakika. Birinci şahıs yapayım. Şöyle gözünüzün önünde. Arkadaşlar bir, bu arada bu toolbox'u daha yeni açtım. Bakın şu toolbox'u daha yeni açtım. Haberiniz olsun. Bir dakika bunu. Heh. Arkadaşlar burayı genişleteceğim. Burası fazla iyi olmadı. P V P alanı bu normalde. Veya toplanma alanı yapacağım. Konseyi bilirsiniz belki. Arkadaşlar sesim değişik gelebilir. Sesim kısıldı herhalde, bilmiyorum sesim, yani boğazım acıyor. Kusura bakmayın, konuşurken zorluk çekiyorum. Burada arkadaşlar zırhlar var. Değişik şekilli şukul yaptım. Evet. Burada da arkadaşlar odalar var. Ben bu odaları genişleteceğim, hiç merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar size göstermek için video çektim. Genişleteceğim. Burası da işte benim odam. Ben arkadaşlar şimdi böyle gözüküyor olabilir ama harbiden e, ben farklı yapacağım yani. Çok genişleteceğim buraları. Bu ne? Neyse genişleteceğim arkadaşlar.
Şöyle ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar kod videosu da yapacağım. Durun şurayı da göstereyim. Ee, bu videoya beş like gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Ee, tüm kodları göstereceğim. Bakın. Şuradaki tüm kodları göstereceğim. Neyse. Burayı gösterdim zaten. Burayı biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben burayı genişleteceğim. Hatta e, bitmeyip üstte de yapacağım. Üstte de yapacağım. Böyle kocaman olacak arkadaşlar. Şöyle normal dünyaya bir gidelim. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Şu yağmuru nedense hiç sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben diğer haritaya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar ben diğer haritaya geçtim. Genellikle burada full kod videoları yapacağım. Kod videolar alan. Yani kod videosu çekmek için güzel bir alan. Şimdi ananı neyse arkadaşlar. Ayağımı vurdum ya. İlk kodumuz bunları zaten biliyorsunuz zaten de. Bu farklı şimşek. Ya şimşek demişim. Ee, şu farklı örs arkadaşlar. Bu canlıları oluyor, bir de şeyle e, e, düşman yani bize olmuyor yani. Bize böyle havadayken oluyor bak. Şöyle yaparsan. Bakın gördüğünüz gibi havadayken. Havaya bakıyorsunuz ya arkadaşlar işte. Öyle bize oluyor. Normalde bize olmuyor. Oha. Neyse arkadaşlar ya. Heh. Diyelim ki burada şey var ya, kelebek. Hatta durun bakın. Bu hızlı arkadaşlar baya. Yine şuna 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 şuna. Neden bunu olmuyor? Neyse arkadaşlar ben kodunu göstereyim size. Evet arkadaşlar kod bu. İşte S S alın arkadaşlar. Ee, şimşek de bu arkadaşlar. Bunu zaten herkes biliyor da neyse. Şimdi bunu kapat. Meteora geçelim. Ben meteoru çok seviyorum arkadaşlar. Chris meteoru. Bu arada. Evet.
Bakın şu havaya bakın. Çok eğlenceli değil mi ya? Neyse arkadaşlar, bayağı eğlenceli. Ama arkadaşlar bayağıdır yoktum ya. Bu video iyi oldu. Erkite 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 erkite. Bakın bu mesela öldü ya. Acayip güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, koduna geçelim, fazla eğlenme. Gerek yok. Kodu bu arkadaşlar, bekliyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben denemeyeceğim bazı kodları. Bu da zaten uçurma, S S alın. Bekliyorum. Ee, bu da Kevin el, el hareketi. Tamam. Bu da Kevin el indirme. Arkadaşlar bunları bildiğiniz için ben fazla şey yapmıyorum. Ee, göstermiyorum yani, denemiyorum. Biliyorsunuz çünkü. Bu da yatma kodu. Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar nadir kodlara geçelim. Ee, baktığında virüsleme var. Bu kodu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, virüsü devam ettir. Bu da çok güzel. Yani ben buna virüsleme diyorum. Ee, buralardaki Shadow karakterlerin şeyi var ya, partikül çıkarması. İşte o bu işte. Partikül. Neyse ne anlatıyorum ki. Kevin kafesi arkadaşlar. Kafesi de çok seviyorum. Acayip güzel ya. Kodlarım. Neyse arkadaşlar. Kristal açma. Bunu denemesem olmaz. Bakın. Deneyeyim. Çok eğlenceli kod arkadaşlar bu arada. Ee, kristal açma neredeydi? Unuttum ya, neredeydi? Heh, burada. Ee, bakın arkadaşlar şimdi blok alalım. Şöyle dizek. Hı, şöyle. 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 Dur ya, hızlı yapamıyorum arkadaşlar ya. Yeni alıştım ya bu ayarlar. O yüzden. Şimdi arkadaşlar ben bunu size e, arkadan göstermek isterim ama hiç uğraşamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ben bu kodu acayip seviyorum ya. Çok iyi kod değil mi arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar kodu da göstereyim.
Nerede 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 nerede? Heh, burada. Bu arkadaşlar S S alın. Ee, Kevin kafesi göstereyim. Toprak küp arkadaşlar. Tamam. Ee, buz kafes. Bu arkadaşlar baktığınız kişiye veya moba oluyor. Yani in-, ineklere, zombilere falan. Onun gibileri oluyor. Bu buz kafes. Bedrock küp. Bekleyin bunu göstereyim. Kodu göstereyim. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Çok güzel. Nerede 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 nerede? Heh. Şimdi arkadaşlar e, kendinizi Bedrock hapsettiniz ya. Buraya da hiç kimse patlatamaz. Zaten Bedrock biliyorsunuz. Bak hatta yer açalım. Gördüğünüz gibi burada siz yer açmadan daha da çıkmıyor. Siz yer açmadan daha da çıkmıyor. Yani game mode'deyken savaş falan yapıyorsanız bu çok işinize yarar. Ben bu kodu da çok seviyorum bu arada. Gegoni ses. Arkadaşlar kodu göstereyim. Gegoni, Gegoni. Ha. İşte bu. Zaten kolay kod. Tamam. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Güçlü vuruş falan. Ee, hızlı koşma bu. Ee, işte bu da nitroksin eğilme kodu arkadaşlar. Asmen el hareketi gibi ama bekleyin hatta göstereceğim şimdi. Bu da indirmesi. Yo, bu indirmesi pardon arkadaşlar. Bu indirmesi. Göstereyim hemen bu kodu da. Ee, arkadaşlar iki dakika işim çıktı. Evet arkadaşlar işimi hallettim. Arkadaşlar bu arada videonun başında dediğim gibi ekibe ihtiyacım var. dört beş dört kişilik, ben de varım beş. dört kişilik ekibe ihtiyacım var. Ee, neyse. Bunları gösterecek mi? Bu böyle. Ha bu partikül arkadaşlar, bunu da göstereyim. Ee, ha şu üçü. Bekleyin.
Arkadaşlar çok ciddi durumda ekip lazım bu arada. Ee, arkadan. Heh, bakın. Şöyle eğiliyorsunuz ya arkadaşlar. Şu koda basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu da çok iyi. Ama bu hasarlı oluyor. Baktığınız kişi hasar var ya. Onunla oluyor. Çok iyi bir şey. Neyse arkadaşlar. Bu kodları da göstereyim. Aba. Bunu zaten gösterdim. Ee, bunun deminki. Ha, bu partikül arkadaşlar. Bunu da göstereyim. S S alın. Arkadaşlar son bir tane daha kodu göstereceğim. Göstereceğim. Pardon konuşmayı. Yok, iki tane olsun. Bu boyun eğdirme arkadaşlar. Yani baktığınız moba veya oyuncuya boyun eğ boyun eğdiriyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok iyi bir kod. Tamam. Ee, baktığını kontrol etme. Bunu da bekliyorum. Tamam arkadaşlar. Bayağı da bekledik ya. Arkadaşlar e, video uzun oldu. Bir dakika kameramı önden yapayım. Evet arkadaşlar. Video uzun oldu. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse dediğim gibi şu kodların hepsini göstereceğim. Full. Bir, tek bir videoda göstermeye çalışacağım. Ama hepsini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel kodlar var. Neyse arkadaşlar, e, yarın görüşürüz veya öbür gün video attığım zaman görüşürüz. Herkese bay bay arkadaşlar.